altı Şubat depreminden sonra Büyükşehir Belediyesi olarak hem deprem bölgesinde hem de ilimizde yoğun çalışmalar yürüttük. Bu çalışmalardan biri de Biz Biriz Beraberiz kampanyasıydı. Bu kampanya kapsamında il genelinde depremzedelere destek olmak isteyen hemşehrilerimizden yardımları topladık. İhtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Gerek il dışındaki deprem bölgelerine gerekse de ilimizde misafir ettiğimiz depremzedelere e, hayırseverlerin ya da e, paylaşmak isteyenlerin desteklerini ulaştırdık. Bugün burada da e, misafir ettiğimiz Akdeniz Erkek Öğrenci Yurdumuzda misafir ettiğimiz depremzedelere yine e, bu topladığımız belediyemiz bünyesinde toplanan ihtiyaç malzemelerini teslim edeceğiz.
Beşinci kattayız.
Tamam ablacığım.
Hoş geldiniz.
Biriz beraberiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Buyurunuz, hoş geldiniz.
Biriz Beraberiz platformunun hediyesi.
Teşekkür ederiz, Allah razı olsun.
Merhabalar. Biriz Beraberiz platformunun hediyesi.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullanınız.
E, depremin üçüncü gününü geldim ben. Dört aydır buradayız. Bize çok yardım geldi. Sağ olsun burada yurda hiçbir şeyimizi eksik etmediler. Her şeyde destek oldular. Ee, benim üç tane çocuğum var. Üçüne de çok yardımcı oldular. Gerçekten kıyafet olsun, hijyenik eşyalar olsun. Bir sıkıntımız yaş olmadı bugüne kadar. Havludan tut her şeyimizi karşıladılar.
Antakya'dan geldim buraya. Üç aydır buradayız. Sağ olsun her şeyde yardımcı oldular bize. Yeni doğum yaptım. Hiçbir şeyde de kusur etmediler bana sağ olsun. Her şeyimi karşıladılar. Her şeyde yardımcı oluyorlar sağ olsun. Yani hiçbir şeyde eksik etmiyorlar. Onlar için teşekkür ediyoruz kendi adımız adına. Allah razı olsun onlardan.
on Şubat'tan beri biz buradayız, sağ olsun. Allah razı olsun bin kere belediye başkanımızdan. Biz buraya sinlendik, geldik, sağ olsun. Korudular, kolladılar, yediriyorlar, içiriyorlar. Allah bin kere razı olsun. Biz Hatay Antakya'da benim Samandağ'ında yazlığım vardı. Orası da hafif hasarlı. Ta, e, tadilat yaptırmam gerekiyordu. İlk bize yemeği veren Mersin Büyükşehir Belediyesi oldu. İlk çorbamızı oradan içtik. Mersin'i görünce biz de buraya yakın diye buraya geldik. Zor atlatırdık. Yani maddi manevi her türlü zor atlatırdık.